Herkese merhaba arkadaşlar. Gaming Gen sitesinden aldığım hazır sistemi sizinle beraber kutu açılışını yapmak istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Asus TUF Gaming hazır sistem satın aldım ben. 5600 işlemci, B550 MK anakart, 16 GB RAM, 500 GB SSD ve RX 6700 XT ekran kartı var. Ben kargoyu teslim alırken kapaklarını açtım güvenlik açısından ne olur ne olmaz diye. Ama komple açmamıştım. Şimdi beraber açalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. 4 Kasım Cuma gecesi saat 11'de sipariş verdim. Bugün saat öğle, bugün ayın 10'u öğle saatlerinde siparişi teslim aldım. Önce küçük kutuyla başlayalım. Parçaların kutuları var burada. Paketleme gayet iyiydi. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Küçük kutuda kasanın güç kablosu var. Anakartımızın kutusu var. İşlemcimizin kutusu var. SSD'mizin kutusu. Güç kaynağımızın kutusu ve arkadaşlar en pahalı parça olan ekran kartımız burada. Gaming Gen'den biliyorsunuz bu tür sitelerde kartlar takılı olarak gelmiyor. Güvenlik gerekçesiyle çıkarıyorlar. Kutuyu aşağıya alalım. Evet, önce ekran kartımızı çıkaralım kutusundan. Bir şey var mı, yok mu? Bakalım. Kutuda herhangi bir yıpranma falan yok. Evet arkadaşlar. Kutusu gayet sağlam bir şekilde geldi. Üründe de. Evet, ekran kartımız burada. Herhangi bir darbe, çizik vesaire bir şey gözükmüyor. Yurt dışı kargo ile gönderiyorlar arkadaşlar. Yurt dışı kargo bizim buralarda, Balıkesir'deyim ben. Balıkesir Burhaniye. Bizim buralarda herhangi bir sıkıntı, çok alışveriş yaptım. Ben yurt dışı kargoyla yaşamadım. Ben zaten kendim de kargocuyum. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kutularımızı şöyle kaldıralım. Şimdi de kasayı çıkarayım arkadaşlar. Kasanın şu anda Hepsiburada da fiyatı 3700 lira. Boş hali Trendyol'da da 3000 lira indirimde gözüküyor. Evet arkadaşlar, kasamız da şu şekil.